Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz X-Men The Last Stand'ın X-Men The Official Game'in 18. bölümüne hoş geldiniz. En son Zen Garden görevini halletmiştim. Bugün Warrior's Dojo görevini halledeceğim. Şimdi hazırsanız başlıyorum.
This room is to be your tomb, intruder.
Yine mi bunlar? İçeri girdik, bunlarla karşılaştık. Hadi buradakileri temizleyelim.
I move like the wind.
You think a little force field is gonna stop me?
Don't let him get through that door.
Tamam, temiz. Hayır, temiz değil. Gelenler var hala.
He must not get through. Surrender! Keep back! Defend the door.
Doğrusunu söylemek gerekirse amma kalabalıklar.
Too late.
Hold the door. Pathetic.
Evet, Wolverine yine çok hızlı. Hadi şunların işini bitirelim. Yine geliyorlar.
Prepare to die. This won't take long. Do not let him pass. You disgrace yourself.
Hah, bir bunlar eksikti. İyi. Hele şükür. Görevi hallettik en azından. Sonunda ya. Kaç tane adam öldürdük? 40-50 falan olmuştur herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar gördüğünüz gibi. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like atmayı yani beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.